Trileçenin dört yapım aşaması var. Öncelikle keki yapmamız gerekiyor. Bunun için yumurtayı şekerle çırpıyoruz, içine ununu ekliyoruz ve ardından kabartma tozunu ekleyip yağlanmış fırın tepsisine ince bir katman halinde döküp önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Çok da kurutmadan pişiriyoruz. Diğer tarafta hemen bir şerbet hazırlamamız gerekiyor. Süt şerbeti. Bunun için yedi yüz elli gram sütün içine bir paket krema ve bir su bardağı şeker koyuyoruz. Onlar da iyicene kaynayıp hazırlandıktan sonra bir kenarda bekliyor. Diğer tarafta kremasını hazırlıyoruz. beş yüz gram sütün içine bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı nişasta ekliyoruz. İyicene karıştırıyoruz ve o yoğun bir krema haline, puding haline dönüşüyor. Yine bir kenarda bırakıyoruz. Ve karamelini hazırlıyoruz. Bir çay bardağı şekeri iyicene ısınmış bir tavanın içinde yaktıktan sonra içine suyunu ekliyoruz. Arzu ederseniz biraz da vanilya ekliyoruz ve hazır hale geliyor. Bu arada trileçenin kekini fırından çıkartıyoruz. Üstüne hazırladığımız şerbeti döküyoruz. Sonra birazcık çekmesini bekledikten sonra üzerine kremasını seriyoruz ve beklemeye devam ediyoruz. Soğuttuktan sonra üzerine karamelini de gezdirip servise hazır hale getiriyorsunuz ama bir gün buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyoruz.